bin dokuz yüz doksan iki yılı, Mayıs ayı. Ferdi Tayfur stüdyoda oturuyor. Elinde yeni albüm, Prangalar. Prodüktör karşısında. "Ferdi Bey, arabesk öldü, pop müzik her yerde, bu albüm satmayacak," diyor. Ferdi gülümsüyor. "Bir dinle, Emmoğlu var içinde," diyor. Altı ay sonra beş milyon satış. Türkiye şokta. Arabesk yeniden hayata döndü. Ben size Ferdi Tayfur'un gerçek hikayelerini anlatıyorum. Bugünkü hikaye bin dokuz yüz doksan iki yılından. Pop müziğin Türkiye'yi kasıp kavurduğu dönemden. Arabesk öldü dedikleri günlerden. Ve Ferdi'nin tek bir albümle tüm ezberleri bozduğu o efsane anlardan. Bu Emmoğlu'nun hikayesi. Arabeskin son direnişinin hikayesi. Merhaba sevgili dostum. Ben rüyaların ve kaderlerin anlatıcısıyım. Başlamadan önce Ferdi Tayfur Efsaneleri kanalımıza abone olmanızı ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Kucak dolusu sevgiler. Hikayenin tadını çıkarın. Ocak bin dokuz yüz doksan iki. İstanbul soğuk. Ferdi Tayfur Beşiktaş'taki ofisinde oturuyor. kırk altı yaşında. yetmişlerde zirveye çıkmış, seksenlerde krallığını sürdürmüş ama şimdi doksanlar başında her şey değişiyor. Radyolarda Tarkan, Sezen Aksu, Sertab Erener çalıyor. Pop müzik patlaması. M T V Türkiye açılmış. Kliplerde batı tarzı danslar, renkli kıyafetler, modern soundlar. Arabesk müzik ise geri planda kalmış. Eski moda, geçmiş zaman, artık bitmiş deniliyor. Ferdi biliyor. Son birkaç albümü eskisi gibi satmadı. Plak şirketlerinden gelen haberler iyi değil. "Arabesk öldü Ferdi Bey, artık pop zamanı" diyorlar. Ama Ferdi pes etmiyor. İçinde bir his var. Halk bizi unutmadı, sadece yeni bir şey bekliyor. Farklı bir ses, farklı bir hikaye. Şubat bin dokuz yüz doksan iki. Ferdi kendi şirketi Ferdi Fon'da toplantıda. Yeni albüm için karar vermek gerekiyor. Müzik direktörü Özkan Turgay karşısında oturuyor. "Ferdi Bey, bu sefer farklı yapalım. Sadece arabesk değil. Batı enstrümanları kullanalım. Gitar soloları, saksofon, biraz rock ruhu." Ferdi düşünüyor. Risk büyük ama belki de bu gerekli. "Tamam, deneyelim ama özümüzü kaybetmeyelim. Halk bizden duygu istiyor, gösteriş değil." Mart bin dokuz yüz doksan iki, stüdyo çalışmaları başlıyor. Ferdi'nin elinde bir sürü beste var ama bir tanesi özel. Şiirci Şemsi Belli'nin Çal Emmoğlu Çal şiiri. Çok uzun. Ferdi kısaltmış, uyarlamış, Emmoğlu yapmış. İki amcaoğlunun hikayesi. Aynı kıza aşık. Biri Almanya'ya gurbete gitmiş, diğeri İstanbul'da mafyaya karışmış. Kız ölmüş. Cenazede buluşmuşlar.
Özkan Turgay şiiri okuyor. Ferdi Bey, bu çok güçlü ama telif sorunu çıkar. Şemsi Belli rüşvet istemez mi? Ferdi, konuşuruz onunla ama önce besteleri bitirelim. Nisan bin dokuz yüz doksan iki. Stüdyoda kayıtlar devam ediyor. Ferdi Emmoğlu'yu söylerken farklı hissediyor. Saksofon Erdinç Şenyaylar çalıyor. Gitar soloları muhteşem ama Ferdi'nin sesi, o bağrı yanık ses hala aynı. Gözleri simsiyahtı Emmoğlu. Ben de ona tutulmuştum, yanmıştım. Stüdyodaki herkes ağlıyor.
Özkan, Ferdi Bey, bu hit olacak ama klip çekmeliyiz. Büyük bir klip. Ferdi, kaç para tutar? Özkan, en az doksan milyon lira. Helikopter, Mercedes, Adana'da çekim, mini bir film gibi olacak. Ferdi düşünüyor. doksan milyon çok para ama risk almak gerekiyor. Tamam, ben yöneteyim klipte. Hikayeyi tam anlatmalı. Mayıs bin dokuz yüz doksan iki, albüm bitmiş. on şarkı. Emmoğlu, Prangalar, Sabahçı Kahvesi, Geçen Yıl. Hepsi güçlü ama Ferdi biliyor, Emmoğlu farklı. Bu şarkı ya çok tutacak ya hiç tutmayacak. Ortası yok. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz doksan iki, Prangalar albümü piyasaya çıkıyor. İlk hafta satışlar normal, elli bin kaset. Prodüktörler endişeli. Ferdi Bey tutmadı galiba. Pop kasetler iki yüz bin satıyor ilk hafta. Ama Ferdi sakin. Bekleyin, halk dinlemeye başlasın, yayılır. Haziran bin dokuz yüz doksan iki, Emmoğlu klibi hazır. Dört gün çekim. Adana'da gerçek lokasyonlar. Helikopterden çekimler. Mercedes'le sahneler. Klipte Ferdi'nin abisi Sermet gitar çalıyor. Şebnem Dönmez rol alıyor. Tabut sahnesinde gerçek taş konulmuş, ağır olsun diye. Taşıyanlardan biri Ferdi'nin teyze oğlu. Kanserle mücadele ediyor. Çekim bitince vefat edecek. Klibe ayrı bir hüzün katıyor. Temmuz bin dokuz yüz doksan iki, Emmoğlu klibi Show T V'de yayınlanıyor. İlk kez bir arabesk şarkıya bu kadar büyük bütçeli klip çekilmiş. İzleyenler şokta. Bu arabesk mi yoksa sinema filmi mi?
Ve sonra bir şey oluyor. Minibüsler Emmoğlu çalmaya başlıyor. Kahvehaneler, düğünler, sokaklar. Bu kadeh senin şerefine Emmoğlu sözleri her yerde. Ağustos bin dokuz yüz doksan iki. Satışlar patlıyor. beş yüz bin, bir milyon, iki milyon. Plak şirketleri şaşkın. Bu nasıl oluyor? Pop zamanı dedik ama arabesk bu kadar mı satıyor? Ferdi, dedim size. Halk bizi unutmadı. Sadece güzel bir hikaye bekliyordu.
Eylül bin dokuz yüz doksan iki. Radyolar Emmoğlu'yu çalmak zorunda kalıyor. Pop müzik radyoları bile. Dinleyiciler arıyor, Emmoğlu'yu çalın diye. Program direktörleri direniyor. Biz pop radyosuyuz ama reyting düşüyor. Mecburen çalıyorlar. Bir radyo programcısı anlatıyor. Şaştık. Biz Tarkan Sertab çalıyorduk. Dinleyici kaybediyorduk. Emmoğlu'yu koyduk, telefon çıldırdı. Arabesk öldü dedik ama Ferdi Bey tek albümle bizi yalancı çıkardı. Ekim bin dokuz yüz doksan iki. Satışlar üç milyonu geçiyor. Ama bir sorun var. Korsan kasetler. Her köşede sahte prangalar satılıyor. Ferdi üzülüyor ama bir yandan da mutlu. En azından halk dinliyor. Korsan da olsa, orijinal de olsa, önemli olan müziğin ulaşması. Kasım bin dokuz yüz doksan iki. Şemsi Belli ile telif sorunu çıkıyor. Emmoğlu'nun sözleri onun şiirinden. Görüşmeler yapılıyor, anlaşma sağlanıyor. Şemsi, Ferdi Bey'e kırgın değilim, şiirimi hayata getirdi ama hakkımı istiyorum. Ferdi ödüyor. Haklısın abi, seninki çok değerli. Aralık bin dokuz yüz doksan iki. Yıl sonu hesapları yapılıyor. Prangalar albümü korsanlarla birlikte beş milyon satmış. Türkiye'nin en çok satan albümlerinden biri. Ferdi şokta ama gururlu.
Bir röportajda diyor, bana arabesk öldü dediler. Artık pop zamanı dediler. Ferdi Bey siz geçmiş kaldınız dediler. Ama bakın beş milyon insan bizi dinledi. Demek ki arabesk ölmemiş. Sadece uyanmayı bekliyormuş. Ocak bin dokuz yüz doksan üç. Ferdi Gülhane Parkı'nda konser veriyor. iki yüz bin kişi geliyor. Rekor. Emmoğlu'yu söylerken tüm park birlikte söylüyor. Ferdi sahnede ağlıyor. yirmi iki yıldır bu işi yapıyorum. Ama böyle bir coşku görmedim. Teşekkür ederim size. Şubat bin dokuz yüz doksan üç. Müzik dünyası analiz yapıyor. Ferdi Tayfur nasıl başardı? Sorusu her yerde. Müzik eleştirmeni yazıyor. Pop müziği küçümsemiyoruz ama Ferdi Tayfur bir şey anladı. Türk halkı duygusuz müzik istemiyor. Hikaye istiyor, acı istiyor, özlem istiyor. Emmoğlu hepsini verdi. Mart bin dokuz yüz doksan üç. Başka sanatçılar Emmoğlu'yu cover yapıyor. Kibariye söylüyor. Fatih Erkoç İspanyolca, İngilizce, Arapça versiyonlar yapıyor. Ferdi gururla izliyor. Müzik evrensel, herkes söylesin. Nisan bin dokuz yüz doksan üç. Ferdi Show T V'de Yetiş Emmoğlu programına başlıyor. Sunuculuk yapıyor. Hayranlarıyla buluşuyor. Her hafta milyonlar izliyor. Arabesk yeniden moda olmuş. Bir izleyici mektup yazıyor. Ferdi Bey, bin dokuz yüz seksenlerde gençtim, sizinle büyüdüm. doksanlarda artık bitmiş dediler. Ama Emmoğlu çıkınca anladık ki siz bitmemişsiniz. Arabesk bitmemiş. Kalplerimizde hep yaşayacak.
Mayıs bin dokuz yüz doksan üç, Emmoğlu'nun birinci yılı. Satışlar hala devam ediyor. Toplam beş milyon. Ferdi inananlar. Çeşme ile başladım bin dokuz yüz yetmiş beşte. on iki milyon izlendi. Dedim ki hayalim gerçekleşti. Ama Emmoğlu başka bir şey. Bu arabeskin son direnişi, son nefesi. Ve ne nefes. Haziran bin dokuz yüz doksan üç. Ferdi bir belgesel için röportaj veriyor. Emmoğlu'nun hikayesini anlatıyor. bin dokuz yüz doksan iki başında bana dediler ki, Ferdi Bey, arabesk öldü, artık yapma. Ben dedim bir deneyelim. Şemsi Belli'nin şiirini buldum. Çok uzundu, kısalttım. Ama özünü korudum. İki amcaoğlunun hikayesi. Aşk, ayrılık, ölüm, buluşma. Evrensel temalar.
Stüdyoda kaydederken ağladım. Özkan Turgay ağladı. Müzisyenler ağladı. Dedim ki bu farklı bir şey. Ama bu kadar tutacağını tahmin edemedim. Klip için doksan milyon harcadık. O zamanın parasıyla çok büyük para. Helikopter kiraladık, Mercedesler, Adana'da çektik. Mini film gibi oldu. Ve sonra patlama. beş milyon satış. İnanamadım, ağladım. yirmi iki yıldır müzik yapıyorum ama böyle bir başarı görmedim. En güzel anı mı? Gülhane konseri. iki yüz bin kişi. Emmoğlu'yu söylerken herkes birlikte söyledi. O an anladım ki arabesk ölmemiş. Sadece iyi bir şarkı bekliyormuş. Temmuz bin dokuz yüz doksan üç. Müzik tarihçileri Emmoğlu'yu analiz ediyor. Bir makale yazılıyor. Emmoğlu, Türk müzik tarihinin dönüm noktası. doksanlarda pop müzik her yeri kaplayacaktı. Ama Ferdi Tayfur tek albümle gösterdi ki halk özünü unutmamış. Arabesk hala güçlü. Ağustos bin dokuz yüz doksan üç. Yeni arabesk sanatçılar çıkıyor. Emmoğlu etkisi diyorlar. Ferdi mutlu. İyi ki müzik çeşitlenmeli, herkes şans bulsun. Eylül bin dokuz yüz doksan üç. Ferdi Avrupa turnesi yapıyor. Almanya, Hollanda, Belçika. Emmoğlu her yerde isteniliyor. Gurbetçiler ağlayarak söylüyor. Şarkıdaki Almanya'ya giden benim, köyde bıraktığım sevgilim benim. Ekim bin dokuz yüz doksan üç. Prangalar albümünün diğer şarkıları da tutmaya başlıyor. Sabahçı Kahvesi, Geçen Yıl, Prangalar, her biri ayrı bir hit. Ama Emmoğlu hepsini geçmiş. Lokomotif şarkı diyorlar.
Kasım bin dokuz yüz doksan üç. MÜYAP ödülleri. Ferdi, bin dokuz yüz doksan iki yılı arabesk dalında en çok albüm satan sanatçı ödülü alıyor. Sahnede konuşuyor. Teşekkür ederim. Bu ödül sadece benim değil. Şemsi Belli'nin, Özkan Turgay'ın, müzisyenlerin, klip ekibinin ve en önemlisi beş milyon insanın. Siz beni dinlediniz. Siz arabesk ölmedi dediniz. Ben sadece aracı oldum. Teşekkürler. Aralık bin dokuz yüz doksan üç. Yılın son günü. Ferdi evinde oturuyor. bin dokuz yüz doksan iki yılını düşünüyor. Bir yıl önce herkes bittin diyordu. Şimdi beş milyon satış. Hayat ilginç.
iki binli yıllara girerken Emmoğlu hala dinleniyor. Nostalji olmuş. Yeni nesil keşfediyor. YouTube'da milyonlarca izlenme. Yorumlarda gençler yazıyor: "Babam dinlerdi, şimdi ben dinliyorum. Zamansız müzik." iki bin onlarda müzik programlarında Emmoğlu analiz ediliyor. doksanların en önemli şarkısı deniliyor. Ferdi bir röportajda anlatıyor: "Emmoğlu benim için özel. Çünkü o, herkesin öldü dediği bir dönemde arabeskin hayata döndüğünü gösterdi. beş milyon satış sadece rakam değil. beş milyon insan biz buradayız, bizi unutmayın dedi. Klibe doksan milyon harcadık. Bugünün parasıyla belki on milyon lira. Ama değdi. Çünkü o klip arabesk müziğin de sinematik olabileceğini gösterdi."
Şemsi Belli ile sorun yaşadık telif konusunda. Normal, şiir onun, ben uyarladım. İkimizin de hakkı var. Anlaştık sonunda. O da mutlu, ben de mutlu. En gurur duyduğum, pop radyoların mecburen çalması. Arabesk çalmayız diyorlardı. Ama dinleyici istedi, çalmak zorunda kaldılar. O an anladım ki kazandık. iki bin yirmide pandemi döneminde evlerde Emmoğlu yeniden dinleniyor. Sosyal medyada trend oluyor. Hashtag Emmoğlu hashtag'i viral. Gençler TikTok'ta klip yapıyor. Ferdi yetmiş beş yaşında evinden izliyor. Tuğçe gösteriyor. "Baba bak, senin şarkın yine moda olmuş." Ferdi gülümsüyor. otuz yıl olmuş ama hala dinleniyormuş. Demek ki müzik ölmüyormuş. İyi müzik zamansızmış. iki bin yirmi dört yılı. Ferdi yetmiş dokuz yaşında. Bir röportajda son kez Emmoğlu hakkında konuşuyor. "Emmoğlu benim için sadece bir şarkı değil, o bir devrim. bin dokuz yüz doksan ikide arabesk öldü dediler. Biz beş milyon sattık. Gösterdik ki halk bizi seviyormuş. Klip için doksan milyon harcamak riskti. Ama risk almadan başarı olmaz. Helikopter, Mercedes, Adana çekimi, her şey mükemmeldi. Şemsi Belli'nin şiiri çok güçlüydü. Ben sadece besteledim. Ama o sözler, o hikaye, iki amcaoğlu, aynı kız, biri gurbet, biri mafya, kız ölüyor, cenazede buluşuyorlar, evrensel. beş milyon satış, korsanlarla birlikte. Bugün böyle satış imkansız ama o zaman oldu çünkü halk açtı, özlemiş. Bana sorarsanız Emmoğlu kariyerimin zirvesi. Çeşme ile başladım, Emmoğlu'yla doruğa çıktım. elli yıllık kariyerimde en gururlandığım iş ve bugün iki bin yirmi dörtte hala dinleniyorsa demek ki doğru yapmışız. Müzik ölmüyor, sadece sahibini bekliyor.
İşte böyle. bin dokuz yüz doksan iki yılında herkes arabesk öldü derken Ferdi Tayfur Emmoğlu'yla beş milyon sattı. Arabeskin son büyük direnişini gerçekleştirdi. doksan milyon liralık klip, helikopterler, Mercedesler, mini bir film ve sonuç, Türkiye müzik tarihinin en çok satan albümlerinden biri. Size bir sorum var. Emmoğlu'yu daha önce dinlediniz mi? Sizin için ne ifade ediyor? Yorumlarda paylaşın, merak ediyoruz.
Ferdi Tayfur Efsaneleri kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü daha anlatılacak çok hikaye var. Çeşme'den Huzurum Kalmadı'ya her şarkının bir hikayesi var. Hepsini sizlerle paylaşacağız. Yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.